Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Yanımda çok güzel haberlerle beyin ve sinir cerrahı operatör doktor Gökhan Serbes hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın hocam?
İyiyim Seda Hanım. Sizleri sorması nasılsınız?
Allah razı olsun.
Öncelikle yeni yayın döneminiz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Niceleri nicelerini Allah nasip etsin diyelim.
Amin inşallah hocam. Sevgili Gökhan Serbes hocam, konumuz bel ve boyun fıtığı ameliyatsız tedavi yöntemlerini tercih etmeye başladı insanlar.
Kesinlikle.
Nedir bel ve boyun fıtığı tedavisindeki ameliyatsız yöntemler?
Şimdi biliyorsunuz bilimsel olaraktan öncelikle bel ağrılarında ya da boyun ağrılarında ilk başta bizim böyle bir tedavi şemamız var. Bu tedavi şeması öncelikle işte medikal tedavi, yani ilaç tedavileri, işte geçmezse belirgin fizik tedaviler ve işte hastanın bel ve sağlığını koruması için yapacağı egzersizler gibi hareketleri öneriyoruz. En son çare olaraktan da eğer ki belli başlı şikayetler olursa ki işte bunlar çok ileri seviyede ağrı geçmeyen, işte hayatı fonksiyonları etkileyen, sinirlere bası yapan, işte felçliğe yaratacak bir durum, risk meydana gelirse o zaman cerrahiye yöneliyoruz. Fakat öyle bir duruma geldik ki bizim böyle bir arada bir grubumuz var. Yani cerrahiye uygun olmayan hastalar veya işte cerrahi yapmaya gerektirmeyecek hastalar, bir de medikal ve fizik tedaviden fayda görmeyen hasta gruplarımız var. İşte o zaman ağrı tedavisi devreye girmekte. Artık günümüzde, ülkemizde ki aslında çok uzun zamandan beri uygulanan bir yöntem. Fakat popülaritesi gittikçe artmakta. Çünkü insanlar bu bel fıtıklarında ya da boyun ağrılarında ya da boyun fıtıklarında bir şekilde hep böyle uzaklaşma eğilimindeler cerrahiden. Çünkü herkes bir bilgi kirliliği içinde ve işte birisi ondan fayda görüyor, diğeri bundan fayda görüyor gibi.
Maalesef. Maalesef.
İşte cerrahi olanlar ayrı bir dertte ya da işte veya ne bileyim ameliyat olmayanlar da işte benim kurtulamayanlar da ayrı bir dertte. O işte o zaman işte ağrı tedavisi devreye giriyor. Ağrı tedavisindeki amaç hastanın ağrılarını tam anlamıyla gidermek. Bunun mantığı da şu. Bizim özellikle işte bazı hastalar grubu vardır. Yani ben burada ben derken aslında tüm doktorlara, bu işleri uygulanları kastediyorum bu arada. Bunlar dediğim gibi bu hastalar, bu hasta grubu bir şekilde dediğim gibi ağrılardan müzdaripler ve hiçbir şekilde fayda görmemişler. Bu ağrı tedavisiyle hastalar ağrısız bir şekilde hayatlarına devam edebiliyorlar. Peki buradaki amaç ne? Amaç burada şimdi şöyle, biz biliyoruz ki hani aslında hepimize baksak, şu an bir MR'dan geçirsek hepimizde belli başlı kireçlenmeler, fıtıklar ya da bir zorlanmalar vardır.
Var.
Fakat ayaktayız, hayattayız. Yani belli bir süre ağrısız hayatımıza devam edebiliyoruz. Çalışabiliyoruz, edebiliyoruz. Ama işte ters bir hareket yapalım ya da işte bir zorlanalım ya da ağır bir şey kaldıralım.
Gibi durumlarda hemen belimiz ağrımaya başlıyor. Ve var olan patoloji biraz daha ön plana çıkıyor ve tedavisi daha uzun sürebiliyor. Aslında bu ağrı tedavisiyle biz o bölgedeki ağrı yapan patolojileri uyutuyoruz. Yani asıl amaç bu. Peki ağrı tedavisi, işte bu ağrı tedavisini yaptım.
Nereye kadar bu uyutma?
Bu uyutma dediğim gibi gittiği yere kadar. Şimdi şöyle düşünelim Seda Hanım. Öncelikle hastalarımıza hep şunu söylüyoruz. Yani bakın bu ağrı tedavisi bir şekilde sizin hayatınızı tekrar geri gönderecek. Ama bu ağrı çekmemek yine sizin elinizde. Yapacağınız kötü alışkanlıklar, işte edindiğiniz bazı sıkıntılar. Çünkü vücut affetmiyor. Vücut affetmiyor. Mesela nasıl hani böyle çok stres yaptığımız zaman, sıkıntımız yaptığımız zaman midemiz yanar, mide ülseri gibi böyle gastrit gibi sıkıntılar olur. Omurgamız da bunu affetmiyor. Yani niye affetmiyor? Yapacağınız sizin ters hareket, zorlamalar, işte ağır kaldırmalar, itmeler, çekmeler, çok çalışmak gibi durumlar da omurga bunu affetmiyor ve patolojiye sebep oluyor. Peki bu ağrı neyi amaçlıyoruz? Tedavisinde bizim belli başlı omurgamızda ağrı yapacak sebepler var. Bunların en başında bilindik olan sebepleri ise fıtıktır. Yani bu fıtıklar bazen çok küçük de olabiliyor, bazen çok büyük de olabiliyor. Bazen de işte bir anda böyle halk arasında patlamış dediğimiz durumlar da meydana gelebiliyor ki ciddi bir ağrıya sebep olabiliyor. Bunlar birinci bizim hedef noktamız. İkinci hedef noktamız ise bazı hastalarımız işte mesela işte ağır kaldırma yanlış teknikler sonucunda özellikle çok oturup kalkınca ağrı, işte yatakta sağa sola dönerken ağrı ya da işte sabah uyandım ters bir hareket yaptım o sırada da tık diye kaldım belimden bir ses geldi işte bu şekilde beni acile götürdüler gibi hasta grupları.
Evet, evet.
Bir de işte sinire bası yapan o işte kireçlenme dediğimiz patolojiler durumunda, yani diskin artık bir şekilde, yani disk dediğimizde omurga arasındaki o elastik dokumuzun artık esnekliğini yitirip birbirine sürterek bir ödem yapması. Bu ödem yapınca da, sürtünme yapınca da özellikle sabahları kalkınca şiddetli bir ağrı. İşte hasta der ki biraz yürüyünce açılıyorum o şekilde. Sonra gün içi idare ediyorum. Akşam yatınca tekrar başlıyorum der. İşte bizim bu hasta grupları bizim en tedavi amacımızda birincil önceliğimiz. Bir de bir başka hasta gruplarımız var Seda Hanım. Özellikle belli bir yaşın, yani mesela 70, 80 gibi işte veya fark etmez genç de olabilir. Fakat işte ameliyatı kaldıracak durumu olmayan, mesela hasta aslında ameliyatlık. Ameliyat yapsanız %100 iyileşecek. Fakat anesteziyi kaldıramaz. Ya da yapılacak cerrahi kaldıramaz. Ya da anestezi çok riskli. Hastanın ciddi bir göğüs hastalığı var ya da ciddi bir kalp rahatsızlığı var ya da kullanması gereken bir ilacı var. İşte o zaman da bu ağrı tedavisi devreye giriyor ve hastanın en azından ağrısız bir şekilde, zaten bu hastaların çoğu da eve bağımlıdır. Hani böyle çok böyle dışarı gideyim alışveriş yapayım dertlerinde de değillerdir.
İşte en azından rahat rahat yemeğini yesin, otursun, işte tuvaletine gitsin, banyosunu yapsın, işte arada sırada işte ufak tefek gezmelere gitsin yardımlarla gibi hastalarda. Ama işte bu arada nedir? İlaçlarını da hani ağrı kesicilerini de azaltmaktır primer amacımız. İşte bu hastalar da bizim primer hedef grubumuz.
Oraya kadar gittik. Ağrıyı epeyce bir müddet zapt ettik.
Evet, evet.
Sonra olmadı. Ne oluyor? Ameliyatsız yöntem mi başlıyor?
Vücut yabancı olan maddeyi iyileştirmeye çalışıyor. Yani orada bir fıtık da olsa ya da başka bir şey de olsa o cisim zaten vücut küçültmeye çalışıyor.
Evet.
Ha nasıl yüzümüzde sivilce çıktı?
Tamam.
Vücudumuz onu onarıyor değil mi? Öyle söyleyeyim. Ya da nasıl bir yerimizde bir başka bir şey çıktı, çıban çıktı ya da bir kesi oldu. Vücudumuz onu iyileştiriyor. Ama fakat bu fıtıklar da aslında hep küçülme eğilimindedir. Yani vücut aslında onu iyileştirmeye çalışıyor. Ağrı tedavisi iş aslında burada devreye giriyor. Yani yeryüzünde veya yani
Ne zaman başlamalı bu ağrı tedavisi? Yani kişi kendinde artık benim bu tedaviye başlamam lazım kararını hangi durumda verebilir?
şimdi şöyle, eğer ki hasta mesela ilaçlarını kullandı, fayda etmedi. Ondan sonra işte 10 günü geçti, 15 günü geçti, hayatını bir şekilde etkilemeye başladı. Ondan sonra hasta mesela fizik tedaviye gitti. Ondan sonra baktık yine düzenli bir şey yok. Hasta önce muayene edilir. Eğer ki ciddi bir kuvvet kaybı yoksa, eğer işte ciddi bir böyle bir aksaklığı yoksa ya da MR'ında bu durumu açıklayacak bir sıkıntı yoksa.
Nedir kuvvet kaybı mesela?
Şimdi şöyle, belimizde 5 tane omurga var Seda Hanım. Bu 5 omurgadan her bir disk mesafesinden birer tane sinir çıkar. İlk başta çıkan, yani L1 dediğimiz sırta yakın olan yerden çıkan sinir şu böyle ön tarafı kasık tarafına ya da kalçaya doğru bir ağrı yapar. İkinci çıkan ise buradan ön taraftan dize doğru vurur. Üçüncü sinirimiz, yani 3-4 dediğimiz yerden çıkan sinir ise dizden öne doğru bir ağrı yapar. Kalça arkadan dizden öne doğru bir ağrı yapar. Diğer bir sinirimiz ise bu ayağımızı çekme hareketini yaptırır. En alttan çıkan sinir yani şu çekme hareketini yaptırır.
Ne demek ayak çekmesi?
Bir diğeri ise itme hareketini yaptırır o şekilde. Ve bunlar dediğim gibi buradaki fıtık hangisine bası yapıyorsa o bölgede bir kuvvetsizlik ve zayıflık hissederiz. Anlatabiliyor muyum? Mesela en üstte vurdu o şekilde. Bu sefer hasta kasığıma vuruyor der. Acaba kasık fıtığı mı, acaba kalçadan mı? Aslında bir bakarsınız burada bir fıtık vardır.
Ağrı tanısı nasıl konuyor o zaman Gökhan Hocam?
Ağrıyı biz şikayet, yani mesela 10 üzerinden 10 diye tarif etmesini isteriz o şekilde. Mesela 10 üzeri çok çok kuvvetli ya da 0 çok kuvvetsiz. Acaba hangisi gibi anlatabiliyor muyum? Yani aradaki bir farkı var mı yok mu diye ondan bir numaralandırmasını isteriz. Zaten hasta Seda Hanım yürüyüşünden belli olur. Siz de zaten etrafınızda görmüşsünüzdür. Bazıları böyle iki büklüm yürür, bazıları işte çekemez, bazıları yerden bile kalkamaz, bazıları sedyede gelir, bazıları kucakta gelir, bazıları işte sandalyede gelir. Yani bu ağrının şiddeti bu anlatılmaz ki Bunu çeken biliyor. Çeken biliyor. Çünkü bu ağrı dediğimiz şey o kadar sıkıntı bir şeydir ki psikolojiyi bozar, her şeyi bozar. Yani hayattan dediğim gibi şey yapar, böyle seni uzaklaştırır.
Tabii. Tabii.
Ondan sonra ilaç kullanırsınız, bir şekilde fayda etmez. Ama dediğim gibi sürekli hep aynı şekilde devam eder. Bir de bu arada işte doktora ulaşma evresi vardır, hastaneye gitme evresi vardır, nasıl gidecek evresi vardır. İşte evde bir düzen vardır, o düzen bozulur. Yani gibi gibi. Öyle söyleyeyim, bu ağrının yarattığı psikolojik şeyler çok sıkıntılıdır.
Peki işlem sonrası nelere dikkat etmemiz gerekir? Yani işlem diye ne yapıyoruz bu ağrı için? Bir kere onu anlasınlar istiyorum.
İşlemde evet. Kesinlikle.
Başarı şansı nedir?
Tabii tabii hepsini anlatacağım Seda Hanım. Şimdi şöyle, işlem dediğimiz şey aslında lokal anesteziyle yapılan bir işlemdir.
Nedir bu işlem?
Bu işlem öncelikle hasta geldikten sonra, muayene edildikten sonra hastaya böyle bir MR çekilir. İşte MR'da bu ağrıyı açıklayacak bir patoloji bulur. Hani bahsettik ya, bunlar hangilerine bası yapıyorsa orada ağrı yapar ya da işte belde bir kitlenme varsa o eklem yerinde bir sıkıntı vardır.
Evet.
Ya da işte sabah ağrısı varsa o diskin içinde bir sıkıntı vardır. Ona baktıktan sonra biz bir şekilde tanıyı koyuyoruz. Yani hedef noktalarımızı seçiyoruz. Diyoruz ki biz buralara işlem yapacağız diyoruz. Bir şekilde dediğim gibi röntgen skopi dediğimiz cihaz var. Bu cihazın altına giriyoruz ve orada kemik dokuyu bize gösteriyor. Kemik dokuda da gördüğümüz dediğim gibi noktaları işaretliyoruz ve o bölgeye oradan bir nokta atış dediğimiz, yani böyle direkt iğneyle girip o bölgeye yaklaşıyoruz. Eğer ki bu bir eklemse ekleme giriyoruz. Eğer ki bu bir fıtıksa bazen fıtığın üzerine yapıyoruz. Bazen bu bir diskin içindeyse şayet o zaman diskin içine giriyoruz. Ki hastayı dediğim gibi rahatlatalım. Çünkü ağrı tedavisinde en büyük özellik ağrıyı yapan kaynağı bulmak. Eğer ki yapan kaynağı bulabilirsek şayet ağrıyı kökten çözmüş oluruz. Ve biz bu bölgeye burada iğnelerle girdikten sonra bizim böyle birkaç tane böyle kullandığımız şey var, yöntem var. Bunlardan bir tanesi öncelikle bu yaptıktan sonra önce bir kontrast madde dediğimiz bu ilaç oradaki sinir dokusunun etrafında ya da diskin içinde ya da bizim nerede olduğumuzu gösteriyor. İlaç oraya doğru yayıldı mı? Onu görmemiz gerekiyor. Eğer orada ilaç doğru yayılıyorsa şayet ilacımızı rahatlıklara veriyoruz. İlaç da genellikle tüm dünyada kullanılan en iyi ödem giderici olan ilaçtır. Ve bunu yapıyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra bazen ozonla destekleyebiliyoruz o şekilde. Aslında mesela Amerika'da kullanılmıyor ozon. Daha FDA onayı yok ama tüm dünyada yaygın olarak da kullanılıyor. İddia edildiği söyleniyor. Hani işte fıtıkları bir şekilde küçültebileceği, edebileceği gibi o şekilde. Biz de diyoruz ki hem güçlü bir antioksidan, güçlü bir işte ağrı giderici, güçlü bir antibiyotik ozon çünkü. Onu da girmişken veriyoruz. Ve
Bu ağrılı, sancılı bilmem neli bir şey mi?
Tıp yok, değil, değil.
Yani
Eğer ki hasta, özellikle erkek hastalarımız iğneden biraz korkarlar o şekilde veya iğneden korkan bir hasta grubu vardır. O zaman ya da belli bir yaş üzerindeki hastalar vardır. Onlara biz o sefer sedasyon veriyoruz. Yani hafif böyle bir mayıştırıyoruz, uyutuyoruz, o şekilde gözlemliyoruz.
güzel.
Ondan sonra bu işlem zaten ya 5 dakika sürüyor ya 15-20 dakika sürüyor.
Ondan sonra kalkıp gidiyor mu?
Ondan sonra alıyoruz. Ondan sonra böyle bir yarım saat 45 dakika bir şekilde bir dinlendirme moduna giriyoruz.
Dinlendiriyoruz, evet.
Bazı hastalar işte eğer sedasyon aldıysa bir 2 saat bekleme süresi oluyor. Hastalar bir şeyler yiyip içiyor. Ondan sonra kalkıp gidebiliyorlar. Bu işlemden sonra hasta işte bol bol su içmesi gerekiyor. İşte biraz tuzu az alması gerekiyor gibi. Genellikle ilk 2 gün hasta ağrı çekmiyor. İkinci günden sonra ağrılar biraz geri geliyor gibi olabiliyor. Ama 10. günden sonra tam etkisini gösteriyor. O şekilde.
Oh mis gibi.
Ve hastanın ağrısı mesela geldiğinde 10 üzerinden 10'sa bazen 10 üzerinden 1, 2 ya da 0 ki eski çektiğine göre ağrılar çok çok daha iyi oluyor.
Yani eskisi gibi değil, yöntemler çok değişik, korkulacak bir şey yok.
Evet. Yok, kesinlikle yok yani o şekilde. Çünkü dediğim gibi uygun ve dediğim gibi bir yöntem olduğu için tüm dünyada artık yaygın. Kaldı ki zaten mesela Amerika'da dahi hani bu artık ameliyatlardan öncesinde hastaları cerrahlar ameliyat yapmadan önce ağrı tedavisine gönderiyorlar. Hani bir bundan da fayda görüyor mu görmüyor mu diye ki eğer görmüyorsa bu sefer <clears throat> cerrahiye alıyorlar. Yani böyle bir artık bir rutine binmişlik de var. Hasta geldi gitti hemen.
Aslında bilinçlense insanlar çok daha kolay. <clears throat> Yazık yani onun bunun tarifiyle ya da tavsiyesiyle değil, mutlaka hekime başvurmalı.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Cerrahinin zaten, şimdi cerrahi ayrı bir şey. Cerrahi zaten altın bir standart.
Evet.
O bizim cebimizde. Yani öyle bir durum. Şimdi şöyle, hani biz mesela bazı hastalarımız var. Hastaların mesela fıtıkları patlamış oluyor o şekilde. Ve hastaya işte böyle bir ediyoruz, ağrı tedavisine müdahale ediyoruz. Niye ediyoruz? Çünkü biz bazı hasta gruplarımız var Seda Hanım. Mesela hasta bir şekilde korkmuş, kaçmış ameliyattan. Mesela bir geliyorsun, evet hasta sizin ameliyat olmanız lazım. Hasta kaçıyor veya gidiyor veya işte olmuyor, ben inat ediyor. Bazı hastalarımız var öyle.
Çok kaçan var. Çok.
Ondan sonra bir bakıyoruz ki o bölgede dediğin gibi 2-3 ay sonra kontrol geliyor, 5 ay sonra geliyor. O fıtık oradan kaybolmuş.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Aslında fıtık kendi kendine kaybolabiliyor, edebiliyor. O şekilde bundan kaybolduğundan ettiğinden dolayı bu yöntemle ağrısız bir şekilde gitmiş oluyor.
Peki, teşekkür ediyoruz. Beyin ve Sinir Cerrahı Operatör Doktor Gökhan Serbes hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler hocam.